Şimdi oyun oynuyor.
Onu yiyecek.
Cici.
Yok. Ya biliyor ya. Ama işte bunu oynarken kafasını falan vurur. Senin
Sert kafası.
Cici.
canını yakar ha.
Tabii tabii.
Betül sev kızım hadi.
Oynarken vurur. Isıracak diye değil mi?
Tefo'yu sev. Cici yap hadi. Enes sevsin. Aferin benim kızıma.
Aferin. <laughs>
Çok hareket çok.
Aferin benim kızıma ya. Cesaretli kızım benim.
Vurma
Lan vurup vurup
Aferin.
oğlum.
durma lan.
Vurma öyle.
Hoş canı da yanmaz onun da.
Ha. Suratıma.
<laughs>
Sen mi bana vuruyorsun?
Burada var ya burada. Burada bir zıpladı buraya. Burada burada. Burada böyle olduğu yerden bir zıpladı buraya. Ha.
Ben zıplattım.
Böyle.
Maşallah.
Burada.
Değil mi oğlum?
Betül.
Değil mi oğlum? Değil mi oğlum? Değil mi anne?
Ne yapıyorsun anasını oğlum?
Değil mi yavrum?
Tefo cici yap hadi.
Hadi Tefo'yu, hadi videoyu çekiyor senin. Hadi.
Git Tefo'nun yanına resmini çeksin Tefo'yla. Tut Enes. <laughs> Elini yiyecek.
Yemez. Sever.
Hadi yanına git Tefo'nun resmini çeksin.
Cici yap bak. Cici. Dur.
Kokluyor, kokluyor.
Dur Tefo.
Topo.
Tefo dur Tefo. Çeksin bir resmini Tefo.